Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Teala hepimizi güvenilir, emin müminler eylesin. Müslümanlar arası güven ve emniyet, huzurlu bir toplum hayatının temel şartıdır. İşlerinde doğruluktan ayrılmayan, söz verdiği zaman sözünü yerine getiren, emanet edildiğinde emaneti koruyan insanlar toplumda her zaman saygı görür ve her zaman sevilirler. Kur'an-ı Kerim'de müminin özellikleri anlatılırken وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar ki emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ederler buyurmaktadır. Peygamberlerin peygamber olma sebebiyle sıfatları vardır. Bu beş sıfattan bir tanesi emanettir. Yani peygamberler güvenilir insanlardır. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daha peygamberlik görevi başlamadan önce Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed olarak tanınmıştı. Müslümanlar da onun ümmeti olarak aynı özelliği kendisinde yaşamalı ve çevresine güvenilir insan olmalıdır. Güvenilir insan olmak, insanların hak ve hukukunu gözetmek, onlara zarar ve ziyan vermemek, insanları aldatmamak demektir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. El müslimu ehul müslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. La yahunuhu ve la yekzibehu ve la yahzelu. Onlara hıyanet etmez, yalan söylemez ve yardımı terk etmez. Hainlik, eminliğin zıttıdır. Hıyanet, emanete aykırı olan her türlü haksızlığın ve güven hissi vermemenin adıdır. Oysa Müslüman, emanete hıyanet etmeyen kimsedir. Çünkü emanete hıyanet, münafıklerin alametidir. Müslüman, münafığa ait bir vasfı üzerinde taşımamalı, bu sebeple saygınlığını kaybetmemelidir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. La yu'minu ahadukum. Sizden biri gerçek manada iman etmiş olmaz. Hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Kendisi için sevip arzu ettiği şeyi tin kardeşi için de sevip arzu etmedikçe. Bu hadis-i şerifiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın kendisi için isteyebileceği bütün güzellikleri ve hayırları mümin kardeşi için de peşinen istemesi, kendinin sakınıp çekindiği bütün kötülüklerden onların da uzak durmasını arzu etmeyi imanın bir gereği olarak saymıştır.
Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh firaset ve incelik dolu şu ifadeleri ne muhteşem bir nasihattır. Bir kimsenin kıldığı namaza, tuttuğu oruca bakmayınız. Konuştuğunda doğru söylüyor mu? Kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete riayet ediyor mu? Dünya ile meşgul olurken helal haramı gözetiyor mu? Ona bakınız der. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik döneminde Hazreti Muaz'ı Kilab oğullarına devlet görevlisi olarak gönderiyor. Orada devlet hazinesinde ödenmesi gereken paralar ödenecek, verilmesi gereken mallar, zekatlar alınacak, zenginlerden zekat gibi bir takım devlet işlerini yerine getirmek üzere görevlendiriliyor. Hazreti Muaz üzerine aldığı bu vazifeyi itina ile yerine getiriyor, gönüller fethederek tekrar Medine'ye halifenin yanına dönüyor. Geri dönüp eve vardığı zaman, bu göreve gittiği zaman omuzundaki atkı ile geri dönmüş. Yani herhangi dünyevi bir şey bu seferden evine getirmemiş. Hanımı kendisine sordu. Böyle bir vazife üstlenenler belli bir ücret alırlar. Evlerine de hediye getirirler. Senin hediyen nerede? Der. Hazreti Muaz şöyle cevap verir. Benimle birlikte yanımdan hiç ayrılmayan bir murakip gözetleyen vardı. Her aldığımı, her verdiğimi hesap ediyordu. Hanımı kızdı. Buradaki hikmeti anlamadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her şeye seni görevli olarak gönderir, sana güvenirdi. Ebu Bekir de öyle yapardı. Ömer geldi, seninle birlikte murakip mi gönderdi? Her yaptığını takip mi ettirdi der. Söz Hazreti Ömer Efendimizin hanımına, hanımından da Hazreti Ömer'e ulaşır. Hazreti Ömer Muaz'ı çağırır, şöyle sitemle sorar. Ben senin ardından böyle bir murakip görevli göndermediğim halde duyduklarım nedir ya Muaz? Benim sana itimadım yok mu zannediyorsun? Hazreti Muaz şöyle manidar cevap verir. Ey müminlerin emiri, hanımım adına özür dilerim.
Buradaki benim bahsettiğim murakip, insan murakibi değil, Allah'ın murakabesi idi. Bu sebeple yaptığım hizmetin ecri zayi olmasın diye caiz bile olsa nefsim için dünyalık hiçbir şey almadım. Hazreti Ömer onun bu sözleri ile neyi kastettiğini anlamış. Hazreti Muaz radıyallahu anh nefsine ve dünyaya ait her şeyden mustani olduğunu görmüş. Halife onu taltif ederek kendisine bir miktar hediye verir. Git bunlarla ailenin gönlünü al der. Bu örnekte olduğu gibi Müslüman her yerde ve her zaman Allah'ın huzurunda olduğunu, onun murakabesi, gözetimi, denetimi altında yaşadığını bilir ve ona göre davranır. Her yapıp ettiklerimiz ilahi kamera altında kayıt ediliyor. Bu dünya pazarında insan alacağı her şeyi bir değer ölçüsü mukabilinde alır. Her şey bir değer ölçüsü mukabilinde satılır. Mesela kömür ton ile satıldığı için kandar ile ölçülür. Şeker kilo ile tartılır, alınır. Altın ise değerinden dolayı gram ile hassas kuyumcu terazilerinde tartılır. Lakin Cenab-ı Hak kıyamet günü zerrelerin hesaba konulacağını bildirerek şöyle buyurur. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yere. Her kim zerre kadar hayır işlemiş ise onu görür. Ve men ya'mel miskale zerretin şerran yere. Her kim de zerre kadar şer işlemiş ise onu görecektir. Yani kıyamet günü bütün emanetlerin en ince hesabı sorulacak. Güvenilir, emir, emin bir mümin şu vasıfları bulundurur. Sır saklar, kendisine emanet edilen bir şeyi muhafaza eder. Görevini kötüye kullanmaz. Yapmayacağı şeyi söylemez. Yalan söylemez. Yalan yere şahitlik yapmaz. Yaptığı anlaşmalara sadık kalır. İhanet etmez. Zulüm yapmaz. Söz verdiği zaman sözünde durur. Kendisine akıl tanışıldığı zaman doğru olanı söyler. Rabbimiz bu manada hepimizi güvenilir, emin müminler eylesin inşallah.